Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, il genelinde vatandaşlara daha sağlıklı içme suyu sağlayabilmek adına içme suyu depolarındaki bakım onarım çalışmalarına devam ediyor. Bu kapsamda, İçme Suyu Dairesi Başkanlığı bünyesine, Saruhanlı ilçesine bağlı Kepenekli Mahallesi'nde bulunan içme suyu deposunun bakım onarım çalışması gerçekleştirildi. İçi fayans ile döşenen depoda, yalıtım sisteminin de yapılması ile kayıp kaçakların önüne geçildi. Deponun manevra odası yenilenerek sıva ve boya işlemleri de yapıldı. Son olarak deponun etrafının çitlerle çevrilmesi ile dışarıdan müdahalelerin önüne geçilmiş oldu.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Cengiz Ergün'e köyüm ve halkım ve kendim adına çok teşekkür ediyorum. Efsane başkan şu yapmış olduğu hizmetten dolayı yani e, depomuzun bundan otuz beş kırk sene evvelsi yapılıp da böyle temizlenmesi sonsuz teşekkür ediyoruz başkanımıza. Allah razı olsun başkanımızdan. Ne diyeyim yani, diyecek bir şey bulamıyorum. Çok güzel bir hizmet. E, köyümüzün olduğu yer biraz yama. Alt tarafları kum gidiyordu, mil gidiyordu. Yani sorun oluyordu. Ama şimdi o sorun kalktı, bitti yani. Şimdi bitti. Bir Allah razı olsun başkanımdan, yani şu hizmet yani bir veli nimettir yani bizler için.